gelişmez. Korkma esir almayınca insanın insana zulmü engellenmez. Ve onun için sizlere korkmayı esir alanların türküsünü okuyacağım. Yürü acıların girdabından Öpemler çiğneyerek Acıları kara çabir Sabırla kuşanmış Aşkının yadıyla Sen gün sabaha uyanmış denizler gibi. Yedi veren inancıza çifte su ver. Dillerde bir Sen yürü nefesinde yalansız dünyalar üfleyerek. Aç karnında doyurmanın derdine ahmaklar düşsün. yerden nişanlarını, soykarsızların bağrından yiğitlik madalyalarını, at ateşe dostlar da bakalım seninle bitsin, ölümü çağır yedi koldan, kaçanlar kaçsın. Bağla sevdalı kork korku Çiğneyi kılanları yarın dönüdümlerimle dost edin. Yargınlardan arta bilesin. <laughs>